Ertuğrul Özkök, neden herkes bir zamanların en kötü adamına konuşuyor? C H P Genel Başkanı'nın eşi Selvi Kılıçdaroğlu, Armağan Çağlayan'ın YouTube kanalının konuğu olmuş. Oradan öğrendim. Selvi Hanım'ın hayalindeki meslek gazetecilikmiş. Çubuk'ta eşine yapılan linç girişiminin onu çok üzdüğünü söylüyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na eve yemeğe gelmeyeceğini söylemediği zaman kızıyormuş. Çok insani bir sohbetti ve baştan sona keyifle izledim. Bu yayını izlerken, Armağan Çağlayan'ın programına kimlerin çıktığını bir düşündüm. Hiçbir yerlere çıkmayan Selvi Kılıçdaroğlu onun programına çıkıyor. Ama yine hiçbir yerlere çıkmayan Cumhurbaşkanı Danışmanı İbrahim Kalın da onun programına çıkıyor. Neden? Türk kamuoyu Armağan Çağlayan'ı iki bin üç yılında gıcık ve kötü bir adam olarak tanıdı. İlk Popstar yarışmasının jüri üyesiydi. Türkiye'nin bugüne kadar gördüğü en büyük reytinglerden birini yapıyordu. Ve belki de bugüne kadarki en efsane jürilerden biri oluşturulmuştu: Ercan Saatçi, Deniz Seki, Ahmet San ve Armağan Çağlayan. Armağan Çağlayan o jüride, bu tür programların kurucu babası Simon Cowell'ın rolünü yüklenmişti. Jürinin en berbat, en gıcık, en kötü ve en nefret edilen üyesi oydu. Yani o günlerde ekranların tecavüzcü coşkunuydu bir anlamda. Peki nasıl oldu da o insan aradan geçen bu süre içinde toplumun gözünde yepyeni bir karakter yarattı? Onun YouTube kanalındaki programına ben de katıldım ve cevabım şu, çünkü gerçek Armağan Çağlayan bu. Toplum onun Popstar'daki karakterinin senaryodaki rolü olduğunu ve bunu çok başarılı şekilde oynadığını anladı. Sahici bir insan. Neyse, nasılsa öyle, ne olduğunu saklamıyor. Soru sormayı, mülakat yapmayı karşısındaki insanı yerden yere vurmak, aşağılamak olarak gören eski nesil infazcı mülakatçılardan değil. Yargılamıyor. Konuklarının hayat hikayelerini çok dostça ve sevecen biçimde anlatıyor. Çok iyi bir eğitimi var. Medyayı ve yeni medyayı çok iyi biliyor. Ve hepimize bir şeyler öğretiyor. Bir insan isterse ve bu isteğinin arkasına samimiyetini koyabilirse, geçmişinde nasıl bir imajı olursa olsun, toplumun gözündeki imajını çok iyi bir yere getiriyor. Şu kutuplaşmış, duyguları bölük pörçük olmuş Türkiye'de hepimiz için, ama en çok da siyasetçiler için müthiş bir case study konusu. Yani alınacak çok ders var. Bence Upper Cihangir'e yeni bir Selim İleri veya bir Oray Eğin lazım. Tuğrul Er Yılmaz, seviyeli magazini ile Upper Cihangir'i sarstı ama çok çabuk müesses nizamın elemanı haline geldi. Yakında kendini dürüst ve araştırmacı gazeteci gibi sunmaya başlarsa hiç şaşmayacağım. Çünkü gidişat o gidişat. Yakın çevre arkadaş markajı, kalemini tutuyor. Kalkmış toplara voleyi çakıp çakmama konusunda öyle mütereddit ki. O sırada top geçip gidiyor, voleyi ben çakıyorum. Mahalleyi bu sıkıcı havasından kurtarmak için mütevazı birkaç önerim var. Ya bin dokuz yüz seksenlerin şahane seviyeli kültür magazini yazarı Selim İleri mahalleye dönmeli. Ya da Oray Eğin Amerika'dan dönüp mahalleye çökmeli, ortalığı biraz karıştırmalı. Bu listeye Kanat Atkaya'yı da koyacaktım ama o da Tuğrul gibi mahalleli arkadaş tayfasının karşısında, karınca ezmez Şevki'ye dönüyor.
Upper Cihangir niye böyle boring oldu? Yani sıkıcı bir mahalle haline geldi. Upper Cihangir İstanbul'un entelektüeli ve sanatı temsil eden mahallesi. Nabzını ve ritmini, Tuğrul Yılmaz'ın T yirmi dörtteki köşesinden izliyorum. Hastasıyım. Ama son haftalarda öylesine bir tempo düşüklüğü var ki. Hep aynı kişiler, hep aynı kişilerle. Eski altmış sekizliler, eski mülkiyeliler, eski radikalciler üçgeni. Müzik Rolling Stones'dan bir santim ileri gitmiyor. Hip hop mahallenin kapısından adımını atamıyor. Sezen Aksu'dan başka hiçbir Türk pop sanatçısının adı geçmiyor. Yani mahalle ağır bir nostalji komasına girmiş gibi. Canlanın biraz arkadaşlar. Tuğrul'a yazacak eğlenceli konular verin. Salıverin kendinizi biraz şöyle. Mahalleye biraz eğlence havası gelsin yahu. Yoksa mahalledeki kafeleriniz, gazeteciler cemiyetine dönecek, şimdikiler bir şey bilmiyor, falan, vintage gibi çay simit mekanı haline gelecek. Ha bir de restoranlardaki fotoğraflarınıza bakıyorum. Hepinizde aynı şortlar. Kafeye de onunla, restorana da onunla, parka da onunla. Aman dikkat, Haşema şort dönemi kapandı. Şortlar kısalıyor. Yakında Burt Lancaster'ın İnsanlar Yaşadıkça filminin kumsal sahnesindeki şort seviyesine indirilecek. Yani, cool gardıropu biraz yenilemekte yarar var. Mahşer'in son atlısı at değiştiriyor. bin dokuz yüz doksanlı Türk edebiyat eleştirisinde bir Mahşer'in dört atlısı efsanesi vardı. Doğan Hızlan, Fethi Naci, Hilmi Yavuz ve Mehmet Fuat. Bunlar Türkiye'de edebiyat eleştirisinin en etkili dört ismiydi. Oktober Bayramı'nda Lenin mozolesi üzerinde sıralanan Sovyet nomenklaturası gibiydiler. Mahşer'in en büyük atlısı, Fethi Naci yirmi üç Temmuz iki bin sekizde Upper Cihangir'de öldü. Mehmet Fuat'ı da iki bin iki yılında kaybettik. Hilmi Yavuz ise köşesine çekildi. Ortada sadece Doğan Hızlan kaldı. Özdemir İnce'nin harika bir sözü vardır, Doğan Hızlan bir yerdeyse orası meşrudur. Gerçekten de Türk kültür müesses nizamının, Türk edebiyat nomenklaturasının yaşayan en büyük temsilcisidir. Doğan Hızlan son zamanlarda Hürriyet'teki köşesinde tarz ve biçim değiştirmeye başladı. Yazılarını böldü. Çok net ifadelerle çok ilginç bilgiler veriyor. Mesela hiç adını bile duymadığım edebiyat dergilerinde çıkan çok ilginç yazıları onun sayesinde öğreniyoruz. Bir zamanların, Mahşer'in dört atlısı, N'dan bugüne kalan tek üye Doğan Hızlan. Şu pandemi geçse de Doğan Bey de Upper Cihangir kafelerinde biraz görünse. Vallahi mahalleye biraz renk gelir. Yeni müzik. Coldplay, senfonik rock dönemine mi giriyor? Coldplay yeni albümünün ilk parçasını streaming platformlara koydu. Ama ondan önce pop müzik tarihinde pek görülmeyen bir şey yaptılar. Yine streaming platformlara albümün bir trailerını, yani tanıtım parçasını koydular. Albümün şarkılarının kısa birer bölümünden oluşan bir potpuri bu. Koydukları ilk şarkı ise Coloratura. Bence Coldplay'in müzik kariyerinde yeni bir dönemi açan şarkı gibi duruyor. İngiliz grupları kariyerlerinin bir noktasında hep böyle değişik bir tarzı deniyorlar. Beatles'ın S G T Pepper, S'ı, Rolling Stones'un Their Satanic Majesties Request'i, The Who'nun Tommy, Si, Queen'in Bohemian Rhapsody, Si bu büyük İngiliz geleneğinin en çarpıcı örnekleri.
Coldplay benim favori gruplarımdan biri. Şarkıyı çok sevdim. İlk turnelerinden birine gitmeyi şimdiden çok istiyorum. Arka ekran. Indiana Jones ve Star Wars'suz böyle bir dizi çok eksik değil mi? Streaming platformlarda iki bin on dokuz yılında başlayan bir belgesel var. İngilizce adı, The Movies That Made Us. Amerika'yı Amerika yapan bazı filmlerin çekiliş hikayelerini anlatıyor. Birinci sezonda, Dirty Dancing, Home Alone, Ghostbusters ve Die Hard filmlerinin hikayelerini anlattılar. Geçen hafta gösterime konan ikinci sezonda ise, Back to the Future, Pretty Woman, Jurassic Park ve Forrest Gump filmleri anlatılıyor. Birinci sezonu geçen yıl yazmıştım. Önceki gece ikinci sezonu izlemeye başladım. Tabii insan şunu sormadan edemiyor, Amerika'yı Amerika yapan filmler sadece bunlar mı? Mesela, Easy Rider. Trump Amerika'sının gelişini bin dokuz yüz altmış dokuzda veren kült film. Ama anladığım kadarıyla daha çok büyük gişe hasılatı yapan popüler filmleri ele almışlar. Böyle olunca da gözüm tabii ki, Indiana Jones, Star Wars gibi filmleri de aradı. Onlarsız Amerikan pop sinema kültürü anlatılmış olur mu? Hala anlamadığım bir bin dokuz yüz kırk bir vakası. Amerika'yı Amerika yapan filmlerden biri, Back to the Future. Yani, Geleceğe Dönüş filmi. Çok doğru bir seçim. Sadece Amerika'da değil, bütün dünyada çok ilgi uyandıran ve akıllarda kalan bir film. bin dokuz yüz seksen beş yapımı filmin yönetmeni Robert Zemeckis. Senaryosu ise Bob Gale'e ait. Belgeselde onların hayatı da anlatılıyor. Üniversiteden arkadaşlar. O yıllarda sinema okulundaki arkadaşları ve öğretim üyeleri entelektüel nitelikli yeni dalga Fransız sinemasının etkisindeler. Onların gözü ise popüler filmlerde. O belgeselde çok ilginç bir şey öğrendim. Steven Spielberg'in tek komedi filmi olan bin dokuz yüz kırk bir'in senaryosunu meğer bu iki arkadaş yapmış. Bu filmle ilgili benim hala anlamadığım bir şey var. Bana göre Amerikan komedi film tarihinin en başarılı üç filminden biri. Birincisi Banco, It's a Mad, Mad, Mad World'dir. İkinci sıraya ise kesin bunu alırım. John Belushi'li oyuncu kadrosu mükemmeldi. İnanılmaz bir kara mizah filmidir. Nedense bu film hiç iş yapmadı. Spielberg'in şahsi kariyerinde belki de iş yapmayan tek filmi buydu. Bulursanız seyredin. Her saniyesi insanı kahkahadan kıran bir Amerika hicvi. Niye hiç iş yapmadı, hala anlamıyorum. Türkiye'de komedi denince aklıma gelen Banko ilk beş organize işler. Kolpaçino bir aile arasında. Ölümlü Dünya. Recep İvedik altı.